Alexandra Palace, dünyanın ilk televizyon istasyon merkezi, dünyanın en büyük ve en yüksek ve özellikle İngiltere, Londra'nın en büyük yerlerinden bir tanesi. Bu yayında e-ticarete başlayacaksanız bilmeniz ve yapmanız gereken beş tane önemli maddeyi anlatacağım. Bu sırada size bütün Londra'nın güzel o manzarasını göstermeye çalışacağım. Şu an tüm Londra'yı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu manzara sizlere tüm Londra'nın güzelliklerini, bankaları, şehir merkezini ve görebileceğiniz en yüksek yerden bütün manzarayı sizlere göstermek için bu yayını yapıyorum ve ticarete başlayıp cebinde sıfır paranız varsa bilmeniz ve yapmanız gereken ve benim milyon dolarlık şirketleri ve özellikle kendi şirketimde yapmış olduğum bu başarı serüveninde sizlerin de kendi ticaretinizden dip notlar alarak, notlarınızı da yazarak ticarete bu şekilde başlamanızı, eğer halihazırda zaten başlamışsanız da bu özel taktikleri uyguladığınızda kendi başınıza yaptığınızdan on kat daha hızlı bir şekilde ilerlediğinizi göreceksiniz. Hadi lafı uzatmadan başlayalım ama öncelikle ismim Akın. Sizlere hepinize dünyanın neresinden bu videoyu izliyorsunuz selam olsun arkadaşlar. Birinci madde eğitim. Birinci madde arkadaşlar, ticarete başlarken bütün herkesin yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi eğitim. Eğitim ve öğretim. Kitap okuma alışkanlığını geliştirmek ve insanların sürekli olarak kendini geliştirebilmek ve ne ticareti yapıyorsanız yapın bu hayatta bunun doğru şekillerle ve kolay yollarla yapılabileceğini anladığınızda eğitimin ne kadar önemli olduğunu öğreneceksiniz. Çünkü bize öğretilen zihniyette her şeyi tek başımıza yapmak istediğimizden kaynaklı çok fazla süreci uzatıyoruz. Normalde öğrenebileceğimiz bir aylık bir süreci bir yıllık bir süreci uzatıyoruz. Peki bu süreci nasıl ilerletebiliriz? YouTube ve Udemy gibi internet platformlarında ücretsiz olarak izleyebileceğiniz binlerce kurs var. Bunlara katılarak zamanınızı doğru bir şekilde notlarınızı alarak ticarete başladığında çok daha hızlı bir şekilde ilerleyeceksiniz. Ayrıca bu videonun altına yorumlarda eBay yazan herkese ücretsiz affiliate eğitimi de hediye edeceğim. Aklınızın bir köşesinde olsun. Yorumlarda eBay yazan herkesin mailine otomatik olarak vermiş olduğum linkten kayıt olup kendi ticaretini ücretsiz bir şekilde başlayarak adım adım bizim milyon dolarlık yönetmiş olduğumuz hesaplarda nasıl başarıya ulaştığımızı kendi gözlerinizle görebilir ve bu taktiği ve stratejiyi aynısını kopyalayarak kendi ticaretinizde kullanabilirsiniz. Peki gelelim ikinci adım arkadaşlar. İkinci madde bence en önemlilerinden bir tanesi. Bu süreçte biz yıllardan beri yetiştiğimiz toplumlarda bize sürekli olarak çalışarak para kazanacağı söylendiği için bu düşünceyi ve bu algıyı yıkmak inanılmaz derecede zor oluyor. Özellikle normal maaşlı bir işte çalışıp kendi işinizi kurmaya çalışıyorsanız bu süreç geçişimi inanılmaz derecede zor. Bunu ben kendi hayatımda da şahsen tecrübe ettim. Çünkü zaten hali hazırda güvendiğiniz bir para varken ve sürekli olarak bu para size geleceğine inanırken kendinizi riske atıp ekstradan bir ticarete para vermek kimse istemiyor. Ve bu algıyı kırdığınızda inanılmaz derecede bir şey oluyor. Benim kendi başıma olan şeyi anlatayım. Bir iş yerinde çalıştığım zaman da bir yıllık maaşımı bir kahve molasında eBay'de satışta Kazandığımı görünce yirmi beş bin pound'u yaklaşık on dakika gibi bir süre içerisinde eBay'de kazandığımı görünce bir yıl boyunca o iş yerinde neden çalıştığımı düşündüm ve aşağı indiğimde direkt istifamı verdim. Burada anlatmaya çalıştığım şey şu arkadaşlar, bu kafa yapısından çıkmak gerçekten çok zor. Bunu yapabilmeniz için özellikle kendi ticaretinizde bu parayı bankanızda görmek istiyorsunuz. Biz Türk milleti olarak da çok doğru ve çok e, bize doğru öğretilmiş bir şey. Aslında tamamen yanlış. Öncelikli olarak bu şeyleri yapabilmek için kendi gelirinizi ve kazandığınız ekstra geliri sabitlemeniz ve bunu en aşağı üç ay boyunca her gün kazanmanız gerekiyor. Bu süreci tamamladıktan sonra kendi işinizi yerine kendi kurduğunuz işi devam ettirmek herkes için çok daha mantıklı olacaktır. Özellikle işin en güzel tarafı da özgürlük. Zaten buradaki benim bu kanalda anlattığım her şeyin yegane amacı özgürlük arkadaşlar. Paranız olduğunda dünyanın her yerine gidebilir, istediğiniz her şeyi alabilir ve fiyatına bile bakmadan istediğiniz her şeye sahip olabilirsiniz. Burada anlatmaya çalıştığım şey, bir yıl boyunca çalışıp gece gündüz her şeyden feragat ettiğiniz şey yerine saniyeler içerisinde size ait olmayan bir ürünü dükkanlarınızda listeleyip satıldığı zaman müşterinize göndererek onların parasını kullanarak yapmış olduğunuz bu ticarette inanılmaz derecede hızlı bir şekilde para kazanabiliyor ve inanılmaz sonuçlara ulaşabiliyorsunuz. Tabii ki doğru eğitim ve doğru taktik ile. Gelelim üçüncü maddeye. Madde gerçekten bu çok önemli. Bunu nasıl yapacaksınız bilmiyorum ama yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi bulunduğunuz ortamı ve etrafınızda bulunduğunuz insanları değiştirmeniz gerekiyor. Bunu isteyerek ya da istemeyerek nasıl yaparsınız bilmiyorum. Fakat doğru yolda giderseniz sizinle beraber olması gereken insanlar hayatınızda kalacaktır. Eğer e-ticarete başlayıp kendi işinizi yapmaya ve belirli bir şekilde kendi özgüveninizi ve motivasyonunu kazanmaya başladıysanız yanınızda olan bazı çok yakın dediğiniz arkadaşlarınızı kaybedebilirsiniz. Hayatınızdan çıkabilir ve yeni insanlar onun yerine girebilir. Aslında bu çok değişik gelse de size çok doğru bir süreç arkadaşlar. Bunun anlamı doğru yoldasınız, devam edin. Neden mi? Şimdi anlatacağım sizlere çünkü. Bugüne kadar bulunduğunuz o insanlarla sahip olduğunuz şey ancak o kadardı. Eğer daha yukarı ulaşmak, yani hayallerinize ulaşmak istiyorsanız olmasına gerek olan insanlarla beraber olmanız gerekiyor. Yani milyoner olmak istiyorsanız milyonerle takılmak zorundasınız arkadaşlar. Yarın param yok, bunu yapamam, şunu yapamam, işte bu kadar param kaldı, şunu yapacağım diyen insanlarla hayalini kurduğunuz milyon dolarlık iş business'ına sahip olamazsınız. Biliyorum, şöyle düşünebilirsiniz, para her şey değil. Doğru söylüyorsunuz. Fakat önemli olan şey burada şu: sizi yukarı çıkartacak, size destek olacak, sizin yanınızda olacak, siz bir şey söylediğinizde sizinle beraber bu süreci ilerletecek insanlar hayatınızda olması gerekiyor. Yani bugüne kadar siz zaten herkese gerektiğinden fazla iyilik yaptığınızı düşünüyorum. Zaten bu videoyu izliyorsunuz ve bu kanalı takip ediyorsunuz. Büyük ihtimal zaten içinizden Yapabileceğinizin en iyisini yaptınız. Fakat ulaşabildiğiniz nokta buraydı. Artık bazı şeyleri değiştirmenin zamanı geldi. Peki nasıl olacak bu süreç? Kendinize değer vererek, kendinize zaman ayırarak, kendinize değer veren insanlarla zaman ayırıp güzel şeyler ve güzel hayallerinizi paylaşarak, bunları beraber nasıl kuracağınızı konuşarak ve en önemlisi harekete geçerek. Çoğu insan düşünce bilimiyle her şeyi yapabileceğini düşünse de aslında bunu yapmak için en önemli şeylerden bir tanesi harekete geçmek. Çoğu insanın bence yüzde doksanında kaçırdığı nokta bu. Her şeyi hayal gücüyle başarabiliriz. Fakat harekete geçtiğimiz sürece. Bu sistem bu şekilde çalışıyor. Çoğu özellikle son beş yıldan beri işte kişisel gelişimciler, arka tarafta kendini geliştirmek üzerine okuduğunuz bütün bu mecralarda bulunan insanların aslında anlamasını istediğim bir nokta var. Bir şeyi düşündüğünüz zaman hayatınıza çekmezsiniz. Düşündüğünüz şeyi hissettiğinizde hayatınıza çekersiniz. Burada çok önemli bir ince çizgi var arkadaşlar. Bakın diyorum ki düşündüğünüz şeyi değil, hissettiğiniz şeyi hayatınıza çekersiniz. Düşündüğünüz, düşündüğünüz şey milyon dolarlık bir iş, hayalini kurduğunuz ev, araba, eş ya da başka bir şey olabilir. Ama ne hissediyorsunuz? İçinizde hala fakir bir ruha sahipseniz ne yazık ki arkadaşlar sahip olacağınız şeylerde aynı şeyler olacaktır. O yüzden düşündüğünüz şey değil, hissettiğiniz şey. Peki düşündüğünüz şeyi nasıl hissettiğiniz şey haline getirebilirsiniz? Bunu da kendinize ufak ufak hedefler ve başarılar vererek, örnek veriyorum. Benim anlattığım videoyu izlediniz, hemen ücretsiz eğitiminizi aldınız ve hemen eBay'de, Amazon'da, diğer dükkanlarda listelemeye başladınız. Listelemeye başladıktan sonra ürünleriniz satıldığı zaman hayatınıza sahip olabileceğiniz en güzel motivasyon bu. İsterseniz bin saatlik motivasyon videosu izleyin. O bağırıp arkada çağıran insanları izleyin. Sen aslansın, sen kralsın, böyle yaparsın, böyle şey yaparsın. Bunu dışarı çıktıktan on beş dakika sonra bu videonun bir etkisi kalmayacaktır sizde. Her nasılsa benim dediğimi yapar, dükkanınıza ürün listeler ve çın çın sesini duyarak bir anda uyandığınızda birisinin yüz pound'a bir ürününüzü aldığınızı duyduğunuzda ayaklarınız yerden kesilir ve bu motivasyon hiçbir zaman bitmez. Çünkü biri deviren ikiyi de devirir. İkiyi deviren beşi de devirir. Bu domino taşları gibidir. Ben buna kartopu etkisi diyorum. Kartopunu ufak ufak yormaya başladığınızda ilk başlarda süreç çok zordur. Yavaş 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 ama belirli bir kıvama geldikten sonra o para sizin için çığlar gibi yağar arkadaşlar. İşte benim anlatmaya çalıştığım şey de bu. İşte bu süreçte hayatınızda olan insanlar sayesinde bu noktalara çok rahat bir şekilde gelebilirsiniz. Yani size zaten bu süreci yaşamış bir insan çok rahat bir şekilde anlatırsa süreciniz çok daha kolay olacaktır. Arka tarafta sadece sizden bir şey koparmaya çalışan, sizi paranız olduğu için, size başka şeyiniz olduğu için çok insan girecektir. Özellikle ben bunu şahsen çok tecrübe ettim. Hayatım boyunca görmediğim ya da yazmadığım arkadaşlarım belirli bir refah seviyesine ulaştıktan sonra hepsinin bana hal hatır sorması, tanımadığım akrabalarımın çıkması gibi çok komik şeyler oluyor arka tarafta. Fakat önemli olan şey şu, ben hayatım boyunca her zaman Bana başında param yokken de param varken de inanan insanlar hayatımda tuttum. Çok şanslıyım bu konuda. Hala da onlar hayatımda. Beni ben olduğum için seven insanlarla beraber hayata devam etmek mükemmel bir duygu. Bunu lütfen kendi hayatınızda uygulayın. Peki geçelim dördüncü maddeye. Peki dördüncü madde arkadaşlar, fikir. Herkes param yok diyor ama aslında parası var, belki fikri yok. En önemli şeylerden bir tanesi. Fakat ben size sürekli olarak farklı yerleri gösteriyorum. Bu yer benim İngiltere'de en çok sevdiğim yerlerden bir tanesi. Ee, bileniniz varsa ben İstanbul Ortaköy doğumluyum ve Ortaköy'de Cavidan diye bir yer vardır. Ben çocukluğum boyunca sürekli evden kaçarak Cavidan'da şöyle bütün Ortaköy'ün, İstanbul'un, Beşiktaş'ın güzelliğini izleyerek büyüdüm. Çok şanslıydım. Umarım siz de güzel bir çocukluk geçirmişsinizdir. Bu manzara oraya çok benziyor ama ülke değişik. Hiç sorun değil. Burası İngiltere'deki en büyük, genellikle zenginlerin yaşadığı bölge. Zaten e, benim evde şurası aşağısı ama burada anlatmaya çalıştığım şey zengin fakir değil, fikir arkadaşlar. Dördüncü maddede insanlar ticarete başlayacağım ama yeterli zamanım yok, yeterli vaktim yok, yeterli param yok, yeterli İngilizcem yok, bilgisayar kullanmayı bilmiyorum gibi çok komik şeyler ortaya sunacaklar ama aslında olay bahanedir. Bu bahaneleri kendimize sürekli söylediğimiz için bilinçaltımızda bunun gerçek olduğunu düşünüyoruz. Aslında tamamen bir bizim inandığımız bir yalan ve bunu yenmek istiyorsak da arkadaşlar diğer insanlar bunu nasıl başarmış, bunlar hakkında bilgi, eğitim ve gerekli donanımı almamız gerekiyor. İnsan inandığı zaman her şeye sahip olabilir. Kimseye bir şey olmasın ama varsayalım ki gerçekten Gerçekten hayatınızda bir şey olduğunu düşünün. O parayı nasıl saniyeler içerisinde bulabilirsiniz? İşte olay da bundan ibaret arkadaşlar. Kendinize inandığınız sürece bu paraları çok rahat bir şekilde bulabilir, ticaretinize başlayabilirsiniz. Peki beşinci maddeye geçmeden önce bence hayatta herkesin kaçması gereken yerler vardır. Hayatta yalnız kalmak, biraz kafasını dinlemek için. Şu an Londra'nın tam göbeğinde neredeyse kimsenin bilmediği bir kafede, ormanın içerisinde çok mükemmel bir kafedeyim arkadaşlar. Gelmek isteyen varsa Londra'da kesinlikle gelmesini tavsiye ederim. İnanılmaz derecede rahat, mükemmel bir yer. Neredeyse hiç müşterisi yok. Var tabii ki, bilen insanlar sürekli geliyor ama burada anlatmaya çalıştığım şey kendinize zaman ayırmanız çok ama çok önemli. Özellikle kafanızı dinleyip yeni projeler oluşturmak için bence mükemmel bir yöntem. Ben yıllardan beri bu yöntemi kendi hayatımda deniyorum ve hiç de E, pişman olmadım. Çok güzel bir şey. Kafanız temizken ancak doğru şeyleri yapabilir, doğru yolda ilerleyebilirsiniz. Peki gelelim beşinci ve en önemli şeye. Harekete geçmek. Arkadaşlar, milyon dolar kazanmak çok kolay. İnsanın en çok zorlandığı şey bunu kazanabileceğine dair kendisine inandırması. Yani kendinize inanmadığınız sürece bu paralara hiçbir zaman sahip olmayacağınızı düşünüyorsanız teknik olarak hiçbir zaman sahip olamazsınız zaten. Burada anlatmaya çalıştığım şey ilk önce kendinizin buna değer sahip olduğunuzu düşünmenizi istiyorum. Çünkü Ee, şöyle düşündüğünüzde benden bir farkınız yok ya da diğer insanlardan da bir farkınız yok sevgili arkadaşlar. Onlar da sonuçta gün sonunda bir şekilde milyon kazanabiliyor. Olay milyon kazanmaktan daha çok sizin bunu kendinize layık görmek. En güzel arabalara binebilirsiniz. Siz buna layıksınız. Burada vermeye çalıştığım şey motivasyon konuşması değil kesinlikle. Sadece diğerlerinden bir farkınız yok. Tek bir farkınız var sevgili arkadaşlar. Ben Londra'ya ilk geldiğimde yıllar önce on seneye yakın bir süre zarfında şöyle düşünmüştüm. Bu insanlar şu arabalara binip bu evleri nasıl satın alıyor diye düşündüm. Ve sonra düşündüm ki onların bilmediği bir şeyi, onların bildiği bir şeyi ben bilmiyordum. Ve onlar ne yapıyordu? Para için çalışmıyorlardı. Para onlar için çalışıyordu ve sistem onlar için çalıştıkça onlar daha da çok para kazanıyordu. Aslında olay bu. iki bin yirmi dördün güncellenen sistemiyle, yapay zekayla şu an binlerce, her gün milyoner sayısı artmakta. Bunun aslında temel amacı kişinin özgür olması. Bu paraları kazandıktan sonra ömrünüzün sonuna kadar çalışmanıza gerek yok. Ve bunu yapmak için harekete geçmeyi öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde hayatınız boyunca başkaları için ve başkalarının hayalleri için çalışmaya devam edeceksiniz. Kendinize kızmanıza, ailenize kızmanıza, diğer insanlara kızmanıza gerek yok. Onda para var, ben başaramadım, ben yapamadım, ben edemedim gibi şeyler söylemenize de gerek yok. Burada odaklanmamız gereken şey nasıl harekete geçeriz? Şu an olduğunuz yerden, olduğunuz parayla, olduğunuz bilgiyle. En önemli şey bu. Çünkü diğerlerinin hepsi gelecek. Ben de örnek veriyorum. Bence işin en zor tarafını size dürüst bir şekilde söyleyeyim. En zor yüz bin dolar ya da yüz bin pound. İşin en zor kısmı bu. Çünkü buraya kadar her şeyi denemiş olmanız gerekiyor. E-ticarette, dropshipping'i, affiliate marketing'i, kriptoyu, e, yani demem o ki arkadaşlar, burada süreç içerisinde her şeyi denemiş olmanız gerekiyor. Fakat bu süre zarfı içerisinde eğer bunları deneyip bir yerlere başarıyla ulaştıysanız milyonunuzu yapmak çok kolay oluyor. Çünkü ilk yüz bin dolarınız size en çok farklı yapacağınız zor çalışmalarla gelirken ilk milyon dolarınız en kolay akıllı çalışmayla gelecek. Çünkü yaptığınızda sadece aynısını iki katını, iki katını ve iki katını yapmaya devam edeceksiniz. Bu videoda sizlere nasıl bu milyon dolarlık şirketlere sahip olabilir, ticaretinizi nasıl büyütebilir ve en önemlisi bunu yaparken hangi adımları izlemeniz gerektiğini ve benim kendi hayatımda on beş senemi alan ve kimsenin bana öğretmediği ve kendi başıma bütün bulduğum bu yaptığım büyük hataları sizlerle paylaştım. Ayrıca yorumlarda dediğim gibi eBay yazdığınız takdirde ücretsiz olarak eğitime giriş hakkına sahip olacak. Böylelikle kendiniz için, ileriye gidebilmeniz için, aileniz ve sevdiğiniz ve inandığınız şeyler için bir adım önde harekete geçmiş olacaksınız. Çünkü öğreneceğiniz bilgiler benim yıllarımı aldı. Ve siz de bu bilgileri öğrenerek ücretsiz olarak kendi hayatınızın hayallerini şimdiden kurmaya başlayabilirsiniz. Unutmayın arkadaşlar, her şey zaman alır ama doğru bir şekilde, doğru yerde, doğru kişilerle yol alırsanız bu süreç inanılmaz derecede kısalır. Umarım eğlenmişsinizdir videodan. Londra'dan hepinize sevgiler. Londra'da olan arkadaşlarla görüşmeyi çok isterim. Özel kurmuş olduğumuz ofiste de beklerim. Ve son olarak İngiltere'de depomuzu açtık. Arzu ettiğiniz takdirde artık ürünlerinizi bizlere gönderebilirsiniz. Bu sadece ilk etapta bizim V I P müşterilerimiz için olacaktır. İlerleyen zamanda da sevgili diğer öğrencilerime de ürünlerini İngiltere'deki depomuza göndermesini sağlayacak. Bunun için detaylı bilgiyi Okyanusi Akın Yılmaz hesabından alabilir. Daha detaylı bilgi ve daha detaylı bir şekilde öğrenmek isteyen arkadaşlar da bana Instagram'dan, D M'den mesaj iletebilir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Videoyu beğenip kanala abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Ve en önemlisi, direksiyonun başına siz geçtiniz.